Bitlo ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Yayın şu anda akıyor sanırım. Umarım bir problem yoktur. Bitlo ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Sena Cansız. Her perşembe olduğu gibi bugün de canlı yayında İslam Memiş'le birlikte piyasanın nabzını tutacağız. Yayın boyunca aklınıza gelen her türlü soruyu yazmaktan lütfen çekinmeyin. Yayın sonuna doğru sizin sorularınızı çünkü kendisine ileteceğim. Şimdi daha fazla bekletmeden Sayın İslam Memiş'i yayına davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Sena Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu hafta bizim takipçilerimiz bilir, biz her hafta başında önümüzdeki, yani bu yeni haftada e, piyasaları etkileyebilecek gündem maddelerini derlediğimiz bir video yayınlıyoruz ve bu haftanın en önemli konusu Amerika Birleşik Devletleri'nin dün açıklanan enflasyon verileriydi.
Evet.
Tüm piyasa bunu bekliyordu açıkçası. Ee, dün on beş otuzda açıklanan verilere göre de Amerika'da bek-, e, beklentilere paralel olarak yıllık bazda yüzde iki nokta beş, aylık bazda ise yüzde sıfır nokta iki yükseldi.
Doğru.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu haftanın önemli verisiydi. Hem Amerika'daki enflasyon <coughs> hem de bugün Avrupa e, tarafından açıklanacak faiz kararı. Bu haftanın özelinde önemli kararlar. Piyasaların genel beklentisi doğrultusunda açıklanan bir enflasyon verisi var karşımızda. Piyasalar e, özellikle e, dolar varlıkları çok aşırı bir tepki vermedi. Artık piyasalar bundan sonraki süreçlerde Amerika Merkez Bankası Fed'in on sekiz Eylül toplantısına odaklandı. Ve e, toplantı öncesinde bir veri, her ayın ikinci haftasında açıklanan bir enflasyon veri olduğu için Merkez Bankası'ndan yine faiz indirimi bekleniyor. Piyasalardaki bu kanı e, artmaya devam ediyor. Ancak elli baz puan mı yirmi beş baz puan mı sorusu biraz daha karışık e, bir seyirde yoluna devam ediyor. Benim kişisel kanaatim yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı yönünde. E, piyasaların e, genel beklentisi veya konuşulan da elli baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı yönünde. Ben şahsen e, yıl sonuna kadar Fed'in e, yirmi beş yirmi beş toplamda elli baz puan faiz indirimi yapacağını ifade edebilirim. Diğer yayınlarımızda da bu öngörümü zaten e, sevgili izleyen arkadaşlarımızla zaten paylaşmıştım. Aynı öngörüm devam ediyor. Tabii enflasyon verisi E, Fed'in beklentisi doğrultusunda düşük kalmaya devam ediyor. yüzde iki nokta iki hedefleri vardı zaten yıllık bazda. E, buraya kadar çekmeyi hedefliyorlar. Ancak iki bin yirmi beş yılı itibariyle e, şu soru daha çok gündemde olacak. Yani bu enflasyon rakamları tekrar yükselmeye devam eder mi? Kalıcı bir enflasyon mu, geçici bir enflasyon mu? Biraz daha tartışmaların yoğun olacağı bir yıl aslında bizi bekliyor olacak. Ama e, yılın üçüncü çeyreğinde başta Amerika Merkez Bankası Fed <coughs> bu faiz indirim sürecini başlatınca diğer merkez bankaları da bu faiz indirim sürecine ben gireceğini tahmin ediyorum. E, her ne kadar böyle nazlansa da faiz indirme noktasında çok iştahlı olmasa da piyasaların beklentisini karşılayacağını ben şahsen düşünüyorum. E, o yüzden beklentiler önceden satın alındığı için e, dünkü enflasyon verisine e, çok da tepki vermeyen bir piyasa vardı karşımızda. Sadece borsalarda, yurt dışı borsalarda sert yükselişler gördük. Yurt dışı piyasalarda sert düşüşler gördük. Dolar varlıklarında biraz daha güçlü duruş devam etti. E, emtia fiyatlarında tekrar iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor ama bu haftanın özelinde ben yatırımcılara bir tuzak var, dikkat edin uyarılarım vardı. Sanırım bu tuzak fiyatlama yine devam ediyor. Yine yatırımcılar e, dikkat etmesi gerekiyor. E, dolar karşısındaki varlıklarda biraz daha e, ters köşe e, yapma olasılıkları güçlü. Buradan tekrar e, dolara girme durumları söz konusu olabilir. Bu haftaya çok dikkat etmek lazım. Bugünkü e, Avrupa tarafındaki e, faiz oranı açıklandıktan sonra e, biraz daha fotoğraf netleşmiş olacak bu haftanın özelinde. Ama genel tabloya baktığımız zaman artık merkez bankalarının faiz indirme olasılıkları ekonomik verilerle desteklenmeye devam ediyor ve yatırımcılar da yılın üçüncü çeyreğinde ona göre hamle yapması lazım. Ama ben önemli bir parantez açmak istiyorum burada. Yılın üçüncü çeyreği ile alakalı biraz daha ezberler bozulacak. Yani e, ters köşe olmamak lazım. Yılın üçüncü çeyreği çok önemli. Mesela örnek verelim. Şimdi dolar endeksinde e, ben yıllık öngörülerimi zaten e, hem köşe yazılarında hem buradaki yayınlarımızda sık sık ifade ediyorum. yüz seviyesinin altındaki bir kapanış. Yani ilk önce doksan yedi seviyesine kadar dolar endeksinde bir gerileme mümkün olabilir. Daha sonra da doksan iki dolar seviyesine hedef alan bir dolar endeksi karşımızda görebiliriz. Fed'in faiz indirimiyle birlikte yüz seviyesinin aşağısında bir dolar endeksi görebiliriz. Bu kenarda durmaya devam ediyor. Ancak bu öngörümü söyleyince dolar karşısındaki varlıklarda da agresif bir yükseliş bekleyen, euro dolar paritesinde agresif bir yükseliş bekleyen yatırımcılar çok dikkat etmesi lazım. Ters köşe olabilir. Çünkü euro tarafında da ben beraberinde değer kayıpları bekliyorum. Hem avro T L kurunda hem euro dolar paritesinde. Biz iki hafta önce yine yol arkadaşlarımızla birlikte euro dolar paritesi yıllık öngörümüz hamdolsun gerçekleşti. Ee, burada bir yıl boyunca, işte dokuz ay boyunca bütün yayınlarımızda yıllık bazda euro dolar paritesinde bir on iki seviyesinde hedef konumunda olduğunu sık sık ifade ediyordum.
Geçen hafta bu bir on iki beklentimiz gerçekleşti. Biz elimizdeki Euro'yu bir on iki seviyesinden dolara döndük. E, tekrar düşüş bekliyoruz. E, bir sıfır dokuz elli destek seviyesi konumunda, bir on bir elli de direnç seviyesi konumunda. Şu anda bir on seviyesinde Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde yıl sonuna kadar da bir sıfır sekiz seviyesinin aşağısını görebiliriz. Bu düşüş eğilimi devam edebilir. O yüzden F E D faiz artırdı, Euro tekrar değer kazanacak düşüncesine ben katılmıyorum. Euro'da da bir değer kaybı göreceğiz. E, dolayısıyla e, Euro dolar paritesine de e, dikkat etmesi lazım arkadaşlarımızın. Ons altın tarafında iki yol haritamız vardı iki bin yirmi dört yılı için. iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar e, işte merkez bankalarını fiyatlayan, iki bin altı yüz dolar üç bin dolar aralığında jeopolitik gerilimleri fiyatlayan bir yükseliş bekliyorduk. iki bin beş yüz otuz iki dolar seviyesinden iki kez geri dönüş yaptı. Satışlar geliyor iki bin beş yüz otuz iki dolar seviyesinden. Şu anda iki bin beş yüz on yedi dolar seviyesinde mesela. Burada da e, yine kısa vadede bu ay içerisinde iki bin dört yüz yetmiş devamında iki bin dört yüz yirmi dolar seviyelerine telaffuz ettim yatırımcılara. Bakın dikkat edin. Burada emtia taraflarında sert satışlar gelebilir yüz dolar gibi. E, burada da e, uyanık olmak lazım. Diğer yandan özellikle borsadaki arkadaşlarımıza biz kademeli alım çok tavsiyesinde bulunmuştuk. Çok dikkat edin. Özellikle on bir bin puan seviyesi kırılınca arkadaşlar bakın dokuz bin dört yüz puan seviyesine kadar gerileyebilir. Ona göre hamle yapın. Ona göre beklentinizi e, gözden geçirin. E, biz dokuz bin beş yüz altmış beş puan seviyesinde iki hafta önce yüzde elli alım yapmıştık iki kademe. Dün de üçüncü kademe alımlarımızı yaptık. dokuz bin dört yüz on altı puan seviyesine kadar endeks geriledi. Şu anda dokuz bin beş yüz dört puan seviyesinde son yirmi beşlik alımımız var. Onu da beklemeye devam ediyoruz. Bu şekilde borsa tarafında e, kademeli alım pozisyonumuzu o yüzde yirmi beş kalan yüzde yirmi beşi alarak da tamamlamış olacağız. Kademeli alımlar, kademeli satımlar yılın son çeyreği için oldukça önemli olacaktır. Bunu göz önünde bulundurmalı lazım. Yani konu enflasyon rakamından açıklandı ama enflasyon rakamları beraberinde Fed'in faiz kararlarını beraberinde getireceği için Fed'in faiz kararı da ezber bozacak nitelikte bir piyasa oluşturacak. O yüzden bunları tek tek anlatıyorum ki biraz daha net anlaşılsın diye. Şimdi merkez bankaları faiz indirim sürecine başlayınca farklı beklentiler de olabilir yatırımcılarda. Yani normal klasik işte dolar endeksi gerilerse euro yükselir, dolar endeksi gerilerse altın ve gümüş fiyatları yükselir modunda bir süreç odaklanabilir veya gözünde canlanabilir. Bu hamleleri mutlaka düşünmesi lazım, göz önünde bulundurması lazım. İşte petrol fiyatlarındaki sert düşüşler çok dikkat çekiciydi. iki bin yirmi bir yılından itibaren yani son üç yıldır en düşük seviye Brent petrolün varil fiyatı yetmiş dolar seviyesinin altına kadar geriledi. Bu da enflasyon tarafına pozitif bir katkı sağlamış oldu. Şu anda yetmiş bir nokta otuz bir seviyesinde Brent petrol. Burada da İşte petrol fiyatlarının gerilemesi küresel bor-, e, enflasyonu e, olumlu yönde desteklediği için petrol fiyatlarındaki gerileme de e, enflasyon e, tarafına destek vermeye devam ediyor. Burada iyimserlik var. Biz içeride not artırımları tekrar Cuma gecesi Fitch tarafından gördük. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları notumuzu artırmaya devam ediyor. Şimdi dol-, e, Fed'in faiz indirimleri beraberinde Türkiye gibi dövize ihtiyacı olan ülkelere e, önemli bir şekilde destek verecektir. Bizim için çok önemli ve çok olumlu yönde destek alacağımızı ben şahsen düşünüyorum. Çünkü dövize ihtiyacımız var. Yani dolarla satın alıyoruz, euro ile satın veriyoruz, satış veriyoruz ve dolayısıyla doların uluslararası piyasalardaki gerilemesi bizi olumlu yönde destekleyecek. Ama Euro'nun da değer kaybetme olasılığı güçlü olduğu için aradaki kur farkı biraz daha dengelenmiş olur. En azından enerji tarafındaki fiyat artışları döviz bazlı olduğu için doların uluslararası piyasalardaki değer kayıpları bizim için önemli olacaktır. E, o yüzden yılın üçüncü çeyreğinde ekonomi yönetimini belirlemiş olduğu enflasyon e, tahminleri gerçekleşebilir. Ama resmi taraftan konuşuyoruz. Yani TÜİK verilerinden konuşuyoruz. Hane halkının gerçek enflasyonlarından bahsetmiyorum. Orası apayrı bir konu. Ekonomi yönetimi, işte not artımı, rezerv artışı, işte risk priminin düşmesi, yabancı yatırımcıların ilgisi falan vesaire derken burada da olumlu bir tablo beklemeye devam ediyorlar. Ama yatırımcının kafası şurada karışıyor. Ya bu kadar notumuz artıyor, yabancı yatırımcının ilgisi var, pozitif yönde açıklamalar yapıyorsunuz falan vesaire ama borsa neden bu kadar değer kaybetti? Yani on bir bin iki yüz puan seviyesine kadar yükselmiş e, bir endeks e, dokuz bin dört yüz on altı puan seviyesine kadar gerileyince burada korku ve panik de oluşmuş oluyor. Ben buna korku ve panik yapmıyorum, e, olarak düşünmüyorum. Çünkü e, teknik olarak aşağıda boşluk kalan alanlar vardı ve ben üç aydır yatırımcılara ve danışanlarım özellikle bu tarafta tek tek uyardım ve borsadan e, çıkmalarını önerdim. E, çünkü dokuz bin dört yüz puan seviyesinde, hatta dokuz bin iki yüz puan seviyesinde teknik olarak boşluk alanlar çok kaldı. Öyle ya da böyle buraların dolması gerekiyordu ve şu anda doldu. Artık bundan sonraki yükselişlere biraz daha sağlıklı bakabiliriz. Yine iki bin yirmi dört yılına ilişkin borsa tarafında Sena Hanım on iki bin puan seviyesinde telaffuz etmiştim. Ee, burada da bir problem yok. Yine on iki bin puan seviyesiyle alakalı beklentim devam ediyor endeks tarafında. O e, boşluk alanlar vardı, ihlal alanlar vardı teknik olarak. Oralarda doldu. Borsa tarafında artık kafam daha rahat. E, zaten son e, iki aydır da borsa yatırımcısına on bin, on bin puan seviyesinin üzerinde profesyonel yatırımcıların kazanacağı, acemi yatırımcıların kazanamayacağı bir piyasaya hazırlık yapın e, düşüncem var. Yine aynı düşüncem geçerli. Her ne kadar hedefim on iki bin puan seviyesi olsa da endeks tarafında on bin puan seviyesinin üzerinde daha çok profesyonel yatırımcıların veya yabancı yatırımcıların kazanacağı bir piyasa olacaktır. E, kripto paralarda da <coughs> sert dalgalanmalar devam ediyor.
Özellikle altmış beş bin dolar seviyesindeyken sizinle yayınlar yaparken iki yol haritasından bahsetmiştim hatırlarsanız. Ee, Trump açıklama yaptıktan sonra hatta özel iki tane video çekmiştim yatırımcılara uyaran, dikkat edin manipülasyon fiyatlaması var. Oradan kırk sekiz bin dokuz yüz elli dolar seviyesine kadar gerilemişti. Benim beklentim elli bin dolar seviyesiydi. Tekrar altmış beş bin dolar seviyesinden dikkat edin, elli dört bin dolar seviyesine kadar bir gerileme görebiliriz uyarılarım vardı. Yine elli iki bin altı yüz otuz dolar seviyesine kadar gerileyen bir Bitcoin gördük karşımızda. Şu anda elli sekiz bin iki yüz altmış dolar seviyesinde. Burada da yol haritamız şu şekildeydi. İşte elli dört elli altı bin dolar aralığında yüzde elli alımınızı yaparsınız. Tekrar aşağı sarktığı zaman diğer yüzde elliyi alım yaparsınız. Yıl sonunda seksen bin dolar seviyesine kadar, çünkü benim bu yıl sonu hedefim seksen bin dolar seviyesi. E, bu, buraya kadar sessizce beklersiniz. Çünkü yatırımcı olmak e, umut paranla değil, unut paranla bu piyasaya girdiğin için, acil ihtiyacın olmayan paraları burada tarafa değerlendirdiğin için yıl sonuna kadar sessizce beklemekte bir kusur yoktur. Ama e, acil ihtiyacı olan bir parayı bu tarafa e, kaydırmış olan yatırımcı varsa o sıkıntılı. Yani o rahat etmeyebilir. E, evet, yani Fed'e kadar bir baskılanma süreci devam eder. Yani elli dört elli sekiz bin dolar aralığında oyalanmaya devam eder. Ama çabucak biz çok yakın bir zamanda altmış bin dolar seviyesinin üzerine yerleşen bir Bitcoin görebiliriz. Benim beklentim bu yönde. Daha sonra kademeli kademeli yavaş yavaş böyle seksen bin dolar seviyesini hedef alan bir yükseliş trendinde olma ihtimali kuvvetli. Çünkü bütün yatırım araçları yıllık bazda bütün teknik olarak e, rakamları karşıladı. Teknik olarak bütün her şeyi tamamladı. Sadece Bitcoin geride kaldı. Bitcoin tamamlamadı veya altcoin'ler e, tamamlamadı teknik olarak düzeyleri. İşte boşluk kalan alanlarda borsa endeks tarafında dokuz bin dört yüz puan seviyesi vardı. Tamamladı. Orayı artık kenara koyduk. Burada problem yok. E, dolar tarafı baskılanmaya devam ediyor ama dolar endeksi uluslararası piyasalarda normal stabil seyrine devam ediyor. Burada da problem yok. yüz bir, yüz bir elli dolar seviyesine dengeleniyor. Euro dolar paritesinde bir on iki seviyesini bekliyorduk. Burası gerçekleşti. Şimdi yıl sonuna kadar sert düşüşler bekliyorum. Burada da teknik olarak e, beklentilerimiz gerçekleşti. Ons altın tarafında iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar Fed'i, iki bin altı yüz dolar sonrası jeopolitik gerilimleri ama tekrar aşağıda iki bin dört yüz yirmi iki bin dört yüz yetmiş dolar aralığında teknik olarak o boşluk alanının dolması gerekiyor ve ihlal edilen bir alan orası. <coughs> Bana göre Yakın bir zamanda buralarda da olacak. İşte altın da bu yıl performansını bir noktada gerçekleştirmiş olacak teknik olarak. Gümüş tarafında da sorun yok. Rasyoda sadece yüksek kalan bir seviye var. Burada da bir düşüş öngörüyorum yıl sonuna kadar. Ama Bitcoin'e bakıyoruz. Burada geniş bant aralığında dalgalanıyor, dalgalanıyor. Sürekli satış veriyorlar altmış beş bin dolar seviyesinden. Ama yukarıda seksen bin dolar hedef konumunda. Demek ki o elli iki elli yedi bin dolar aralığı yatırımcılar için kritik öneme sahip ve burada alım noktasında ben herhangi bir sakınca görmüyorum. Ama dediğim gibi burada altın kurallar var. Yatırımcılar bu altın kuralları gerçekleştirebilirse herhangi bir sorun yaşamasını ben şahsen beklemiyorum. Bu altın kuralların başında risklerini dağıtacaksın, uzun vadeli bir yatırımcı olacaksın ve kendine hedef belirleyeceksin. Mesela elli altı bin dolar seviyesinden aldın, hedefin seksen bin dolar seviyesi, elli iki bin dolar seviyesi canın, senin canını acıtmaz. Niye? Çünkü hedefin belli, vaden belli. En az altı ay. Ve dolayısıyla altı ay boyunca bu sert dalgalanmalar kimseyi olumsuz yönde etkilemez.
Hocam size soracağım her türlü soruyu aslında cevaplandırdınız. <laughs> Tekrar benim, e, sorularımı sormama açıkçası gerek yok. E, dilerseniz çok hızlı, e, takipçilerimizden gelen sorulara bakıyorum.
Tabii ki.
E, çoğunlukla Bitcoin ne zaman tam anlamıyla yükselişe git başlayacak diye sorulmuş. Aslında, e, iki gün önce de Trump ve Harris'in düellosunu böyle insanlar heyecanla bekliyordu.
<coughs>
Özellikle kripto para yatırımcıları. Hani bu <laughs> buradan bir şey çıkar mı?
Ya ya ya. Tamamen manipülasyon. Ben e, çok uyardım yatırımcılara.
Bir şey çıkar mı, yükselir mi diye
Bir e, Amerika gibi bir ülkenin lideri olmuş veya yeniden olacak bir kişinin bu tür açıklamalar yapmasını ben normal zaten karşılamadım. Özellikle e, Trump'ın açıklamasından sonraki hafta yüzde üç değer artışları vardı. Dedim bu millet yanacak yani, e, illaki bir gaza gelecek. En azından ben Bitcoin'e özel bir video çekeyim, uyarayım şunları diye bir video çektim. Yani e, aklı mantığa yatar bir şey değil. Şimdi e, bir ülkenin lideri Amerika'nın, dünyada dolaşan rezerv paranın yüzde sekseni dolar. Sen Bitcoin tarafında insanları pohpohluyorsun. Bu normal bir şey değil mantıken yani. Sen doları konuşman lazım, doları övmen lazım, doları insanlara yönlendirmen lazımken Bitcoin'i ön plana koyuyorsun. Yani burada zaten koca bir manipülasyon vardı. Ee, bir ülke liderinin e, yatırım araçlarında taraf olmasını ben zaten sağlıklı bulmuyorum. Çok da normal değil. O zaten yüzde üç değer artışları altmış beş bin falan, altmış beş bin, altmış altı bini görünce dedim tamam bu tuzak çok kişinin canını yakacak ve solu da e, elli, kırk dokuz bin, şey kırk sekiz bin dokuz yüz elli dolardan aldık zaten.
Peki bu beklenen yükseliş ne zaman başlar? Kasım'a kadar, bu seçimlere kadar bu dalgalanmalar eminim ki sürecektir yani her açıdan.
Yani beş Kasım, beş Kasım tarihinde Amerika'da seçimler var. Bu çok önemli dünya için, dünyadaki dış politikalar için, dünyadaki ekonomiler için. Ee, Amerika'nın e, ekonomi veya Fed'in yönetimindeki beklenti her açıdan çok önemli. Ekonomik, dış politika, kripto para her açıdan önemli. Bence beş Kasım'ı görmekte fayda var ama ben kötümser değilim. Ee, en azından Kasım ortası gibi ben yıl sonuna kadar e, bu seksen bin dolar hedefini gerçekleştirme ihtimalini güçlü görüyorum.
Ee, Avrupa'daki faiz oranı sonrası ons altındaki durum ne olur diye bir soru gelmiş izleyicilerimizden.
Benim bu haftanın özelinde YouTube kanalımda şu tarafa dikkat çekmiştim. Bu hafta iki bin beş yüz otuz dolar seviyesine kadar yükselecek ons altın ama dikkat edin oradan tekrar çakacaklar. Şu anda iki bin beş yüz on yedi dolar seviyesinde. Ben düşüş yönlü öngörümü koruyorum. iki bin dört yüz yetmiş iki bin beş yüz otuz dolar aralığını takip ediyorum. Ben iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde bir ons tarafına giriş yapmayı düşünmem.
E, dikkatimi çeken bir soru var. Evimi satıp altın almayı düşünüyorum. Mantıklı bir karar mı acaba diye sorulmuş.
Bana göre mantıksız.
Ee, başka bakıyorum. Altcoin'ler ne zaman yükselir diye bir sorumuz var.
Altcoin sıkıntı. Onu destek almak lazım yani.
<laughs> E, gümüş hakkında yirmi yedi nokta elli beklenti hala geçerli mi? Anlayamadık gümüşü Sena Hanım demişler.
O zaten geçen hafta gerçekleşti yani yirmi yedi elli dolar tarafı gerçekleşti rasyodan nedenle. E, tekrar tepki alımları var yirmi sekiz seksen beş dolar seviyesinde. Burada yirmi yedi elli dolar seviyesinden al, otuz bir dolar seviyesine kadar tut. Kısa vadede burayı takip edeceğim ama yıl sonunda yine ralliler beklemeye devam ediyorum. Ama yirmi yedi elli dolar e, geçen hafta test edildi. Buralar güzel alım yerleriydi. Hatta şöyle bir cümle kullanmıştım. Altın ucuz iki bin dört yüz seksen sekiz dolar seviyesindeydi. iki bin beş yüz otuz dolar seviyesinde bu hafta gördük. Dün gördük yani. Ee, ama gümüş tarafında altın ucuz ama gümüş bedava uyarılarım vardı. Yine aynı düşüncem geçerli.
E, borsa dokuz bin dört yüz seviyesi alım yapabilir miyiz diye bir sorumuz var.
Biz dün yaptık yüzde yirmi beş.
<laughs> Evet, başka dikkatimi çeken soru şu an göremedim.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim. Zaten süremizin de sonuna geldik.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Çok keyifli bir yayın.
İyi yayınlar dilerim Sena Hanım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim yine güzel bir yayın geçirdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yayından sonra bizim kanalımızı incelemeyi, diğer içeriklerimizi de bakmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta Perşembe günü tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.